Merhaba işte Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün kedi atak oyunu oynuyoruz. Ve bu oyunda kediler ve fareler var. Kediler fareleri kovalıyor. Fareler hayatta kalmaya çalışıyor ve oyunda kazanmaya çalışıyorlar. Değişik bir oyun gördük ve beğendik. Sizin için çekeceğiz bugün. Arkamızdan böyle bir petlerimiz falan da var oyunda. Bizi böyle kovalıyorlar, geliyorlar. Güzel bir oyuna benziyor. Panda dostum başlıyoruz dostum. Kedi mi olacağız? Hem kedi olacağız hem fare olacağız. Arkadaşlar izleme yerine geldiğinizde buradan görünüyor zaten. Fareler şu anda gördüğünüz üzere kaçıyorlar. Yukarıda saniye var. Bu saniye boyunca hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ama yerdeki peynirleri toplamazsanız ölüyorsunuz. O yüzden kediler atak yaparken peynirleri de toplamanız lazım. Şimdi zaten hep birlikte göreceğiz. Kedi bekliyor yalnız. Oynamıyor. Arkadaşlar bitti. Şimdi harita seçeceğiz. İki tane haritası var. Umarım video beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız, güzel bir like atarsanız memnun oluruz. Panda dostum başlayalım. Başlıyoruz. Evet şimdi çok dikkatli olacağız arkadaşlar. iki yüz saniyemiz var. iki yüz saniyede hayatta kalmamız lazım. Hayaletli bir harita. Bakalım önce haritası bayağı güzel bir şeye benziyor. Aa, burada geçiş yeri var. Değişik bir yere geçti. Dostum nam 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 dostum. <laughs> Nam nam nam. Yerdeki yemekleri toplamamız lazım. Aa, orada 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 orada. Kedicik kedicik. Vallahi geliyor Allah. Ay, yakalanıyordum az kalsın. <laughs> Nam nam nam. Dostum nam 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 dostum. Dostum ne yapacağız be dostum? yüz otuz beş saniye var. Arkadaşlar açlık seviyem azalmaya başladı. Yemem lazım. Şunu yiyeceğim. Nam nam nam. Kedi kedi gelemez ki. Aa, oradakiler gitti. Allah'ım geliyor. Kaçtım. Çok da kaşınmak istemiyorum arkadaşlar. Bakalım kedi olduğumuzda nasıl oynayacağız onu da merak ediyorum. Allah geliyor. Allah geliyor. Aa, hayır ya. Kaşındım ya, kaşındım. Dostum sana dedim. Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. İlk bölümden Victor olamadım. Bayağı herkesi yakaladı. İkinci bölümde şu anda Johnny House yani bir evin içerisindeyiz. Böyle değişik bir evin içerisindeyiz. Şimdi geziyoruz. Bu sefer daha güzel oynamaya çalışacağım. İlkinde yalan olduk. Biraz zor bir oyuna benziyor. Kedi oynayan çok güzel oynarsa zor. Çünkü kaçarken açlık seviyeniz azalıyor ya, peynirleri bulmakta zorlanıyorum. Miau, Allah geliyor. Yine geliyor bu, yine geliyor, yine geliyor. Aa, şurada peynir var. yüz kırk saniye var. Dostum ben ba- başaracağım dostum. Bunlar nereye giriyor? Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Kutunun içine girmişler. Püf nokta kutuların içine. Oo, havalandırma deliği buldum. Diğer fareler de giriyor. Bakalım nerede nereye bağlıyor arkadaşlar. Ha, bu taraftan çık. Kedi nerede abi? Abi o kedi nerede abi? Orada.
Kedi, kedi. Aa geliyor. Aa geliyor. Anne yine gittim arkadaşlar. Oh kurtuldum. Oy arkamdaki ne yakaladı? Arkamdaki fare gitti. seksen saniye var arkadaşlar. Bu sefer Victor olabilirim bence. Şu fare şey fare diyorum, peynir alayım. Aşk seviyem azalıyor. Şunu da alayım. Haydi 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 beyler. Haydi fareler. Kedileri yeneceğiz. Az kişi kaldık arkadaşlar. Çok rahatım şu an. Çok rahat. Bu odaya girdi, çıkmıyor buradan. Buradaki farenin peşinde. altı, beş, dört, üç ve Victory geliyor arkadaşlar. Victory. Yalnız bu oyunda ben şimdi kedi olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bekleyeceğim. Kedi olursam muhteşem olur. Bakalım kedi olunca nasıl oynanıyor onu da görmemiz lazım. Dostum sen kedi olursan biz yandık. <laughs> Harbiden çılgın olur. Arkadaşlar yeni bölüm. Yine bir iki yüz saniyemiz var. Yine Victory olmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Çok fare var ama. Dostum bu kadar fareyi yakalarsa helal olsun. Harbiden programın dediği gibi arkadaşlar bu kadar fareyi yakalaması imkansız ya. Kedi, kedi var çılgına çevireceğiz. Buralardan bir şeylere giriliyor mu diye bakıyorum da bir şey yok. Şunu alayım. Oğlum her yer fare var. Uf güzel oynuyor he. Harbiden bu güzel. Allah geliyor. O baya iyi. Dostum bari dostum kedi gaza gelmiş, adam coşmuş. Oo. Herkes pençe atıyor. Oo, sıkıştım aşağıya. Hadi ya. Adam iyi oynuyor dedim arkadaşlar. Evet. <laughs> İsme bak, Dede bin dokuz yüz seksen bir. Türk ve çılgın bir takipçime benziyor bu. Fare yakalamaya çalışıyor, yakalayamadı bir türlü. Bak kutunun arasından girdi. Pa hayatta mısın sen? Dostum hayattayım. Helal olsun be. Ben yalan oldum arkadaşlar. yirmi saniye kaldı arkadaşlar. İki tane fare var. Biri bu adam, bir de panda. Bu adamı kovalıyor şu an. Yakalanırsa bir tek panda kazanacak. Kaç panda? Aa yakaladı. Bir tek panda var. beş. Dostum başardım. <laughs> Uf, o kadar fare arasından bir tek panda kazandı arkadaşlar. Bakın sadece panda var. Kazandın, tebrikler. Dostum nasılım? Vay. Vay. Dostum Pro Panda iş başında. Pro Panda geri döndü. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Yine yeni bir bölümdeyiz.
Hep bu arada çıkıyor ya. Gene çılgın bir kediyle karşı karşıyayız. Bu sefer Victor olayım ya. Bu sefer Victor olayım ya. Bölümün sonuna doğru kedi olursam yine göstermeye çalışacağım. Nasıl oynandığına bakalım. Şuradaki peyniri alayım. Yemedi, yedi. Nam nam nam. Evet, yine güzel bir kedi. Bayağı iyi oynuyor büyük ihtimalle. Onu ben alayım. Onu ben acıktım ya kardeş, ne yaptın ya? Şunu alayım. Kimi yakalayacağını şaşırdı. Önünde beş yüz tane fare olunca tabii. Nasıl oynuyor acaba? Nasıl görüyor şu an merak ediyorum. Allah geliyor. Aa girdi. Oh. Kurtuldum. Yakalandım panda. Dostum devam ediyorum. Durdu şu an. Niye durdu? Kedi düşünüyor. Kedi mola verdi, geri geldi arkadaşlar. Ya kesin yakalanacağım ya. Kesin yakalanacağım. Tepeye çıkıyor bak, millet, millete bakmak için tep tepeden izliyor. Çok uyanık bir kedi. yetmiş saniye hadi ya, yaparız ya. Arkadaşlar on saniye kaldı, peşimden geliyor. Allah'ım bir tek ben mi varım ya, gitsene başka yere. Allah'ım kapımda bekliyor. Oo. Beni yakalamaya çalışıyor. Kazandım. Victory. Arkadaşlar başardık. En son patlıyordum yalnız. Dostum gene şanslısın. Harbiden bak en son kutuya girmeseydim harbiden gidiyordum. Yeni bölüme geçelim. Evet arkadaşlar şimdi kedi olarak başladık. Bunu da size bir göstereyim hemen. Böyle direkt ekrandan oynuyorsunuz. Bunu acayip yapıştır. Bakayım. E'den basarak vuruyoruz. Oo, oynaması bayağı zormuş. Dostum yakalayacağım bizi. Bilmiyorum ama daha ilk defa oynuyorum. Dur bakayım. Aa, bir tane yapıştırdım. Uf, <laughs> adam ne, fare nereye gitti? <laughs> Fareyi uzaya gönderdim. Ne yiyorsun bakayım sen? Afiyet olsun bakayım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Şurada işte zıplayıp zıplayıp gidiyor. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Gel bakayım buraya. Ya bir dur kardeş. Konuşacağız kardeş. Fare kardeş. Ha, deliğe girdi, bu çok uyanık. Şu an bir yapıştırayım bakayım.
Uf, çok iyi yapıştırdım. Şuna takılalım. Sağa sol çok yapınca vuramıyorsunuz. Nereye gitti bu? Bu böyle duruyor arkadaşlar. Sen niye böyle duruyorsun? Niye bekliyorsun ya? Peynir toplasana. Burada bir daha vardı sanki. Bu tarafa doğru biri daha gitti. Ha, yemek yiyor. Yemeği yerken gitti. Dostum ne yapıyorsun dostum? Acayip gazı geldin. <laughs> Hello Papi coşar. Şuna yapıştan bir tane arkadaşlar. Bu şeyi sevdim ben. Ah kaçtı. Dostum o bendim. <laughs> Branda iyi kurtuldun. Yapıştırdım bir tane daha arkadaşlar. Kaç tane fare var acaba? Bak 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 dönüyor dönüyor dönüyor, artistlik yaptı bana. Oyuncu fare. Kim artistlik yapıyor burada? Heron Papi var ya. Oradan şimdi girince kaçacağını sanıyor arkadaşlar. Yalan oldu gitti. Dostum ne yapıyorsun be dostum, gaza geldin. <laughs> Yalan oldu gitti. Az önce zıplıyordu, bana böyle hareket yaptı. Ya bakayım buraya. Bunlar da hızlı koşma tuşuna basarak kaçıyorlar. Vurabileceğim mi acaba? Bak gayret. Yapıştırdım. yetmiş saniye kaldı. Şurada iki tane var. altmış saniye var arkadaşlar. Galiba ikisini birden yakalayabilir miyiz? Dur bakalım. Hop. Al gayret. Ah boşa gidiyor. Kutunun içine kaçtı. Şunu yakalayayım. Ah gitti. Hoppa. Evet var mı daha panda, yakalandın mı? Dostum ben gittim. Dostum bir kişi daha var. Arkadaşlar bir kişi daha varmış. Nasıl bulacağız onu şimdi? Yemek yemezse zaten açlıktan ölmüş olacak ama dur bakalım. Arkadaşlar tepede bekliyor öyle, bakalım onu da bir. Öyle duruyormuş tepede. Sen ne yapıyorsun siyah fare? Oo aşağı atladı, kaçıyor. Kaçıyor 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 kaçıyor. Aa sekiz saniye var. Kaybettik ya. Aa vurdum. Arkadaşlar vurduk. Kazandık mı? Kazandık mı acaba? Hepsi gitti. Dostum kazandım mı? Anlayamadım ama kazandım galiba. Çünkü hepsini yakaladım. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.